Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün seninle birlikte balkondayım. Çok rahatım. Böyle gözü kapalı bir şeyler çizmeye çalışacağım. Gözü kapalı bir şeyler çizip onlara kendim kendime puan vereceğim. Hadi o zaman başlayalım. O zaman ilk başta ev çizelim mi? Çizelim. Şimdi gerçekten gözümü kapatacağım. Biraz böyle ev çizelim. İnşallah güzel çiziyorumdur. Şeyini de yapayım. Yaptım. Dur bir şey. İyice ki böyle. Ne yaptım ben şu anda? Bakın. <laughs> Böyle bir evi güzel yapmışım. Şu hani buhar geliyor ve burada bu küçük noktalarda camlar olacaktı. Burada kapısı olacaktı. Kapısı nereye gitmiş acaba? Neyse. Neyse şimdi bir kalpli balon yapalım mı? Yapalım bence. Hadi. Bir dakika tutayım. Dı dı dı. Dı dı. Aslında güzel yapmışım ama bakın çok değişik bu kalp ne? Neyse. Sıradakine geçelim. Şimdi çiçek yapalım. Zaten burada bir çiçeği, gül çiçeğimiz var. <laughs> Çok güzel kokuyor. Neyse hadi çiçek yapalım bence. Dur böyle şey yapayım. Boyama gözü kapalı da boyamada hiç iyi değilim. Neyse. Hadi şimdi buraya çiçek. Neyse olmuştur inşallah. Çok korkuyorum. Ne? Bakın arkadaşlar değişik çizmişim. Ama yine de biraz çiçeğe benziyor. Şöyle. Yine bir çiçeğe benziyor. Ama bilmiyorum. Açık gözlü hiç böyle yapmam çiçeği ama neyse. Neyse şimdi buraya yapacağız. Ne çizelim? Araba çizelim mi? Araba. Bir dakika. Çizdim. Ne yaptım ben? Aslında arabaya benziyor. Güzel. Ama bakın bir değişik yaptım. Biraz şunu ne? Hiç bilmiyorum ne yaptım ben. Hadi o zaman değişik yaptım. Şimdi arabayı da yaptık. En son notları vereceğim. Neyse. <sighs> Şimdi.
Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ağaç çizelim. Yes. Ağaç çizelim. İnşallah güzel yapıyormuşumdur. Bitti mi? Yaptım. Ne yaptım ben? Bu ne, sinirli göz gibi gözüküyor bu. Şöyle bakalım. Ya da murun gibi bir şey. Burası hani sincaplar gülen yer. Ve burasını bot şeyler yapacaktım ama ne yapmışım ben biliyorum. Kendim bile bilmiyorum. Şimdi ev yaptık. Yatak yapalım. Evet, yatak yapalım hadi. Yatak kolay. Yaptım. Yatak kolay dedim. Bakar mısınız? Bu ne? Buzdolabı gibi gözüküyor biraz daha böyle yapsam. Beceremiyorum hiçbir şey. Neyse şimdi puanları verme zamanı. Puanları verelim. Bu evi ben 5, no, 2 veriyorum. Bilmiyorum. Evi güzel olmuş sadece. Şimdi bu balona ne versem ne versem 4 veriyorum. 4. 5'e kadar gidiyor şeylerimiz. Arabaya da yani araba biraz arabaya benzememiş ya da benzemiş galiba. Neyse o zaman ona da 4 vereyim. 4 4. 4 4 4 4 4 4. Çiçeği de ben tam olarak 4 çarpı veriyorum. Çünkü çiçek çiçeğe benzemiş bakın. Ağaca hiç 0 veriyorum. Hiçbir şey olmamış, gözükmüyor. 0. 0. Buzdolabına, buzdolabı değil aslında yatak ama buzdolabı diye ben yaptım. Ona da ne versem? Neyse ben ona da bir çarpı veriyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik böyle yaptık. Bunun devamını istiyorsanız, hatta öbür arkadaşlarla istiyorsanız, daha çok arkadaşlarla istiyorsanız like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.